Oraya götürmemiz lazım.
Şu şey var ya, yani orası abi.
Evet.
Yani oraya kadar.
Yok, geçmez, geçmez.
Kafasına bırakmışım.
İlçemizde toplam 131 ev ve iş yerini su bastı. Şu anda İslam mahallelerindeyiz. Biliyorsunuz en ağır hasar alan bölgelerden bir tanesiydi burası. Burada da yine su baskınına uğrayan evlerin olduğu bölgelerdeyiz şu anda. Burada aynı zamanda altyapı çalışmalarımız vardı biliyorsunuz. Bu altyapı çalışmalarıyla beraber tabii yoğun sağanak yağış olunca ciddi bir sorun oluştu burada. Ama şu anda yaraları sarma dönemindeyiz. Arkadaşlarımızın evlerini temizledik. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, AFAD'ın, Bodrum Belediyesi'nin ekipleri de bir taraftan tespitler yapıyorlar. Mevcut evlerin zarar gören mobilyaları, beyaz eşyaları, bunlar da teşrifatları da düzeltilecek. Onlarla ilgili şu anda çalışmalar yapıyoruz. Arkadaşlarımızı buralarda görevlendirdik. Bir taraftan da yolların tekrar eski hale getirilmesiyle ilgili de fen işleri ekiplerimiz çalışma yapıyor. Zabıtamız çalışıyor. Şu anda artık toparlama çalışmalarını yapıyoruz.